Evet arkadaşlar, merhaba arkadaşlar. Bugün kankam ve abim annemle birlikte ne yapıyoruz anne?
YouTube çekiyoruz.
Yeni video çekiyoruz.
Evet.
Ama konu ne?
Konu ne? Konu oyundakileri delirtmece işte.
Evet.
Kızdıralım, takip edelim.
Evet.
Evlerine girelim, kendimizi banlatalım zorla.
Evet.
Evet.
Bunu annemle paylaşmıştık.
Bir kere daha yapalım aynısını. Aa, abin dinozor oldu.
Evet. Tamam.
Arkadaşlar zıplayan benim.
O zaman ben de olurum. Nasıl anne?
Ya ama şimdi annem olmadı ya.
<laughs>
Ne olmadı? Ben mi dinozor mu olayım?
Evet.
Bırakın ben Hürrem'im. <laughs>
Sen şey...
Hadi arkadaşına yaz.
Hadi.
Bu ne yazmış buraya?
Evlere girip kendimizi banlatacağız.
Tamam.
Terbiyesiz bu buraya ne yazmış?
Öyle. Ya o
Ana.
Evlere girip kendimizi banlatacağız.
Tamam.
şey yazıyorum.
Tamam. Hemen yap.
Oğlum bayılmasa da rahat dur.
Kendi demizi banlatacağız.
Ben nerede rahat durdum ki?
Yazdım. İleri girip kendimizi.
Ban yaz.
Galatasaray birisi bana istek attı. Kabul edeyim ya.
Kapı çaldı. Hadi o zaman devam edelim kaldığımız yerden.
Evet.
İlk hangi eve girelim? Bakalım.
İlk önce ben kankamı sırtıma alabilir miyim?
Tamam, ben de annemi alacağım.
17 numaraya gidelim hadi.
17 tamam.
Kaç?
Herkes 17'ye gelsin.
17.
17 hemen geldim.
15, 16, 17.
10.
Uuu, hep birlikte.
Uy. O
Hadi eve girelim.
Anne anne.
kapısı açık.
Anne şey, sen benim kucağıma gel.
Kasayı kim şey edecek?
Ben.
Ben.
Kasa patlatalım hadi. Hep birlikte oynayalım ama yan yana. Eslem'in kamerasında görün Umut.
Tamam.
Görünüyor.
Emin misin?
Hemen şuradan.
Umut kasaya ulaştı.
Ve parayı ben aldım. Aa abi sen orada bekle bekle.
Anne kucağıma gelmelisin.
Ben kasayı senden önce Aa!
Hayır, beni banlayacak. Aa, beni banlamaya geliyor.
Ya!
Aa, Eslem banlandı. <laughs> Beni de banla, beni de banla, beni de banla.
Eslem banlandı mı?
Banla, banla, banla.
<laughs>
Eslem'i çıkıp alalım.
Beni banlasana.
Ben geliyorum, ben geliyorum.
Gelebiliyor musun?
Keşke hile açık olsaydı. Abi beni al, beni al, beni al, beni al. Abi beni al, beni al. Abi lan.
Neredesin?
Ben şu an 17'deyim.
Nerede?
Kapıda kapıda.
17.
No 17 kapıdasın.
Aa ben de vallahi. <laughs> Seni almaya geliyordum.
Aa, ben de banlanmışım.
<laughs> Aa!
<laughs> Hepimizi banladı.
Al kankam, kankam. Kankam banlanmamış.
Kanka banlanma.
Tamam ona bakalım.
Beni al kanka, beni al, beni al.
Yazayım beni al. Yazdım. Ya abi <laughs> oyuna çıkıp neden bana.
Sizin çaktırmayın.
Ay beni kim zıplattırıyor böyle? Duramıyorum.
Tövbe.
Tamam. Kankam beni aldı. Adem görüyor musun?
Bura niye zıplıyor ya?
Ne oldu?
Ben niye zıplıyorum böyle?
Anne dur düzelteyim.
Aa bu arada arkadaşlar bu arada ben hileliyim.
Hemen buna tıklıyorsun. Tatam.
Ha.
Bu arada arkadaşlar ben hileliyim. Bakın eve girebiliyorum. Eslem beni girebilirse.
Ya.
O zaman Eslem'i al gir eve. Aa, pardon, kasasını çaldık zaten. Hadi ikinci eve geçelim.
Evet.
Anne ben oyundan çıktım o yüzden banlanmadım.
Hadi gelin. Anne gelin
Sıra bu evde.
Şu kimin arabası?
gelin.
Arabayı çalalım önce istersen.
Tamam.
Boyumuzu küçültelim.
Durun ben bu arabayı hemen çalarım.
Abi boyunu küçült. Anne boyunu küçült.
Niye? Küçük adamlar mı oluyoruz?
Evet. O zaman daha iyi giyeriz.
O zaman ben siyah olayım daha iyi.
Hayır ha.
Ama ben küçülemiyorum.
Hadi gel.
En küçük böyleyim.
Evet anne tamam bir şey olmaz.
Hı.
Evet.
Hadi.
Hadi bu evde sıra. Ben bu evin kasasını biliyorum.
Hadi girelim. Hadi girelim.
Var beni kucağınıza aldığınız zaman beni uyarabilir misiniz?
Yatak geldi. Yatak.
Ekranımın şeyini kapattım o yüzden.
Yatak koysanıza girelim ya. Aha.
<laughs> Hadi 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 geçelim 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 geçelim.
O evin sahibi. Pardon o değilmiş.
Giremedim.
Tamam ben girdim ben girdim ben.
Aha.
Aa!
O evin sahibi buymuş.
<laughs>
Bir dakika bir dakika. Ben hızlıca hemen girerim. Hayır.
Şu an evin kasasına ulaşıyorum.
Banlayacak beni.
Ulaşıyorum. Nerede lan bu evin kasası? Bulu bulu bu. Aa, anne biz...
Dön dön.
Ananı.
Anne ya boşuna girdik.
Dön dön.
Kasasını açmış bu.
Kim açmış?
Bu evin sahibi.
Senin arkadaşın içeride.
Aa bakın bakın ben de girdim. Dın dı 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 dı
Aa.
Evin sahibi kasayı açık unutmuş.
dı.
Siz oynamaya devam edin. Benim şarjım kapandı.
Oo. Anne hemen şarjı tak. Ve hala da oyundasın. Şu ev.
Tamam, siz oynayın. Sıradaki eve girin hep birlikte.
Tamam gireceğiz. Uuu. Kaç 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 kaç.
Neredesin sen?
Şu an şey o evin karşısında.
Tamam.
Heh. Girin çocuklar.
Ben şu anda gelmeye çalışıyorum ama geçemiyorum.
Aa, yardım edin.
Ben de geliyorum. Neredesiniz?
Ah bu talihsiz başım, şarjım bitti. Kim aldı?
Tamam tamam tamam. Ben aldım ben aldım ben aldım.
Kaç eve, kaç eve, kaç.
Bas bas basın kaza.
Bas gaza aşkım.
Ya da banlanana kadar saklı. Koş evin için. Aa, banlandı.
Oo. Hayır banlanmadım. Ben kendim ışınlandım.
Ha.
Şimdi gireceğim, bir banlayacak mı bakalım.
Durun bakayım. Durun ben şu an hala evin içindeyim. Çok fena şeyler yapıyorum.
<laughs>
Hadi. Lan var sen benim bana varsan helal olsun be. Sana 50-100 bin
Şu an şu parayı
Kızım paraları cebine soksana.
Robux.
soktum anne.
Sana 250 bin Robux vereceğim.
<laughs>
Şimdi evi delirteceğiz anne.
Sen beni... Aa banladı. Arkadaşlar benim bu kıza 250 bin Robux şeyim var.
Aa, yardım edin gebereceğim.
Vermem lazım.
Neyse. Aa, şu ile.
Şu anda hemen vermeliyim.
Heh, tamam saklandım.
Ama baban, abin görünmüyor ama.
Şu anda veriyorum.
Abin görünmüyor ama hep kendi yönünde.
Şu an veriyorum.
Abinin yanına geç.
Abi neredesin? Kapı da
Bir dakika.
Parayı aldıysan çık evden, tamam.
açık. Aldım.
Tamam. Robux'u gönderdim.
Sıradaki eve geçin şimdi.
Tamam, sıradaki ev çocuklar.
Bu ne ya, bücürük bücürük. Büyütün biraz boyunuzu.
Harbiden ya.
<laughs> Abi bunlar ne oluyor?
Boyunuzu büyütün.
Ben büyütmeyeceğim hani böyle daha iyi girebiliyoruz.
Efendim?
Ya saçmalama.
Evet.
Da yaparsınız.
Görünmüyoruz öyle.
Ne diyorsun kanka ya? Abi gel gel. Dur abi.
Hadi gel ya. Neyse bırak ya o kankanı mıdır nedir?
Dur dur. Ya tamam dursan. Hadi gel.
Ama o da gelsin.
Hadi gel. Gelin. Oo bak bu evin kasası yok.
Sana Robux vereceğim. Sana Robux vereceğim.
Şu an bakıyorum.
Sana Robux vereceğim. Tamam mı?
Ev buldum. No 19, no 19, no 19.
Ne olur.
19'a git Umut.
Tamam.
Arkadaşına da söylesene Eslem.
Ya o gelir gelir. Abi sen o kızı alsana kucağına.
<laughs> Abi mi alsın kucağına?
Evet.
Geliyorum hemen, bekleyin.
Aldın mı?
Evet aldım ve hemen şu an geliyorum. No 19.
No 19.
Geldim.
Giremiyorum ulan, yardım edin. Bırak kızı lan.
<laughs> Düzgün konuş.
Eslem. <laughs> Aha.
O ne öyle hapishane gibi?
Oh! Oh!
Ne oldu?
Ben eve girdim. Hayır.
Beni de alın. Ha tamam girdim girdim.
Git kasayı bul Umut girdiysen.
Bu evin bankası neredeydi ya?
Kasa kasa.
<laughs> Unuttu.
Kasası.
<laughs>
Sen biliyor musun Eslem?
Herhalde.
Hayır.
Aa, Eslem de girmiş eve Umut.
Ben direkt girdim.
Ne sandın anacığım?
Ah, abin orada.
Kasa nerede?
Beraber hareket edin. Beraber. Abin de gelsin.
Tamam dur Eslem bekle. Eslem gel.
Hayır. Gel abi.
Biraz takım çalışması yapın ya.
Hı. Nerede bu evin kasası?
Kendini göstersene Eslem.
Tamam.
Kaç kere dedim kızım?
<laughs> Gel abi. Gelsene muy muy yürüme. <laughs> Alta bakak.
Almış altıda skuter yürüyemiyor.
Sen kime diyorsunuz anne?
Aa, evin arabası.
Bence kasa yoksa arabayı çalın gitsin.
Aa durun ben çalabiliyor mu?
<laughs> Burası galeri mi? Her yerde araba var.
Aa araba çalınıyor.
Evet.
Ama işte kasa ay şey.
Araba yeri anne. Burası araba evi.
Aa, galeri yapmış evini.
Abi sen orada dur, ben burada kasayı bulayım sana söylerim.
İlham Eslem şey açılmıyor ki.
Ne?
Durun ya ben bu arabayı bakayım parçalayabiliyorum.
Evin sahibi uzakta herhalde. Hala gelemiyor.
Evin sahibi geldi.
Ne?
Evin sahibi geldi. Aa tamam bakın gördüm. Aa evin sahibi. Eslem evin sahibi geldi. Çabuk kaçın.
Ana! Yardım edin, yardım edin. Oo! İkinci Dünya Savaşı. <laughs> Ay beni banlayacak kesin. Aa!
Kasası yok mu bunun?
<laughs> Yok yok. Galiba. Abi bu beni gebertmeye geliyor.
Abi Estela bismillah.
Estela. <laughs>
Bu arada ben ışınlandım.
Tamam, çıkın o evden.
Hayır.
Banlat kendini, çık hadi. Kasayı bulamadınız zaten. Banlat. Banlasın, bırak bakayım.
Aa evet dur ben de geleyim.
O sırada bulan ben. <laughs> Tamam.
Banyoda mı bulacaksın Eslem?
Bularım, ne varmış anne.
Dur.
Dur beni banla banla.
Nerede bu evin kası?
Aa,
Aa!
A U O O.
evini sildi.
<laughs> Oha, arabaya bak anne.
Ters dönmüş araba. <laughs>
İkinci Dünya Savaşı çıkmış o zaman.
Ben de video çeksem mi?
Başlat kızı.
Hadi hadi hadi.
Başlat.
Hadi. Abi neredesin?
Geliyorum.
Ben de hemen dinozor alıp küçüleceğim, tamam mı?
Ah tamam.
Sıradaki eve girin.
Efendim?
Sıradaki ev neresi?
İyi de burada ama hiç kimse yok ya.
Bakacağım ben, bulacağım.
Tamam ben de
Buldum. Ama bu evin kasası yok ya.
Kaçıncı evdeydin? 19. 19'dan sonraki ev neyse ona geç.
19. Bir dakika. Evin karşısında olması lazım. 19 20. Ama 20 evde yok.
Ya.
Efendim?
Efendim.
Nereye gidelim?
Bilmiyorum. Bir şey diyeceğim abi.
Efendim.
Hani şu Efe diyen var ya, Efe adlı. Bak oyundan tekrar çıkayım ben.
Tamam ben de çıkayım.
Sen.
Başka bir oyuna gireyim.
Hayır.
Hayır hayır.
Hayır, başka oyun değil.
Tamam tamam.
Baştan gir. Sen burada dur.
Arkadaşlar bence çıkalım. Bu Eslem çok mızıkçılık yapıyor.
Neden?
Hep kendi etrafında döndürüyor kamerayı. Bizi hiç göstermiyor ya. Zaten ben yokum da.
<laughs> Takılmıyorum.
Abisinin tipi de.
Benim...
Ha benim tipime ne bakıyorsunuz ya?
<laughs>
Zaten kapkarayım oyunda.
Ne, ben yaptım avatarı, kıskanma.
Ben de
Senin avatarı ben yaptım.
Bu kız ne ne deyip duruyor ya. Bir cevap ver.
ne? Efendim.
Hey.
İnşallah ki bu bizi bilir ya. Tanıyordur inşallah bizi.
Dur.
Gıcık edip geldim.
Gıcık gıcık geldim.
Gıcık edip geldim diyor.
Tamam. Anne şimdi evdekileri değil, sokaktaki insanları.
Aynen, geçen Ata diye birini delirtmiştik ya, takip edip.
Ha evet. <laughs>
Şimdi sadece bir kişi bulun, onu takip edin
Aha
Tamam.
sürekli.
dur.
Şunu bir takip edelim.
Hayır o değil.
Hep onu takip edin.
Ha, şunu.
O nereye gidiyor?
Şunu şunu.
Buraya mı? Tamam.
Ama o duruyor sap gibi zaten.
<laughs>
Hadi neyse gel en iyisi bunu seçelim.
<laughs> Tek başına takılan birini bulun.
Şu.
İşte bu.
Şu şu. O değil, o değil. Evet o ne ya?
Evi sil diyor.
Anne ne demek anne?
Temizle demek istiyor herhalde.
Bunlar saf gibi duruyor anne.
Tamam işte, başka birini bulun.
Abi gel meydanda bulak.
Aa evet.
Gel meydan.
Durun bekle bekle dur Eslem dur. Arabama gel gel.
Arabama bin, arabama bin.
Bazen iyiyiz bazen kötüyüz.
Bir şey diyeceğim ya. Ben oyuna girdim anne. Bak şimdi.
Evet.
Şuna bakın. Ay. Aa.
<laughs> Skuterla yürüyüş mü yapıyorsun?
Bu ne? Bu ne?
Ne oldu bakayım?
Abi şuna bak. <laughs>
He bunu ben de biliyorum. Bu bug'ı ben biliyorum bunu.
İptal et onu. Olmuyor mu iptal?
Nasıl iptal edeceğim?
Bas ona, geri çıksın. Heh.
Olmuyor. <laughs>
<laughs> Ne oldu ya?
Reset at. Ben seni almaya gelirim.
Tamam. Tamam.
Adresi hızlı arabayla hızlıca gidelim.
Oh. <laughs>
Kendini mi banladın kızım?
Yo, banlamadım anne.
Pat diye ses geldi.
<laughs> Banladım evet. <laughs>
Ya hayır ya reset çektim.
Tamam. Ne
Ne oldu?
Abi Eslem.
zaman ayılacak bu? <laughs>
Aa, ne yapacağım?
Zıpla bakayım, zıplamıyor mu?
Banlasana bir.
Bak <laughs> ya oldu.
Eslem reset çek reset.
Attım. Reset attım.
Aa, donmaz mı? Neden öyle oldu ki?
<laughs> Bu video.
Oyundan ayrıl, tekrar gir bence.
Tamam. Aa bak oyun da doldu. Heh, tamam. Oyun kastı az önce. Değil mi anne? Girdim. Abi neredesin? Geliyorum abi.
Anneciğim, Esemciğim ben hile açtım.
Ya aynen kanka ya.
Görmüyor musun?
Nasıl göreyim buradan? <laughs> Hadi hadi devam devam.
Oha!
Son bir kişi.
Lan!
Son bir kişi.
Hadi biraz arabayla
Tamam.
Gel bunu deli edek.
turlayın.
Gel bunu deli edek abi.
Arabayla turlayın, sonra videomuzu sonlandıralım.
Evet. Hadi gel Eslem.
Geliyor. Lan dur.
Gel.
Bekle. Aa! Dur. Aa, dursana. <laughs>
Geliyorum.
Bak.
Bak Eslem hep otomatik geliyor gördün.
Aa!
Bak hatta bak bir daha yapacağım Eslem iyi izle bak. Hop. Bak otomatik geri geri geliyor.
Ben de oyun kastı lan biraz.
Bak Eslem hala kendi kendine geliyor.
Ben de biraz oyun kastı.
Ben de kasmadı.
Abi. Ben de kasıyor.
Eğer ki bir hile olsaydı kasabilirdi.
Ne kasması? Hatta hileyle kasmaz ki.
Hileyle kasmaz.
Hilede sebep ne var?
Hile çünkü o oyunu kaplıyor. Ben daha iyi biliyorum değil mi arkadaşlar?
Ya aynen kanka ya. Çok biliyormuş, bir de bana öğretiyor.
Evet.
Ya abi gelsene.
Nereye ki?
Şu an ben de oyun kastığı için seni göremiyorum bu meydanın önünde arabamla.
Ha.
Evet. Aa, bağlantı kesildi.
Arabanı. An.
Abicim ne oluyor?
Bağlantı kesildi. Ero'yla hiç alakası yok.
Arkadaşlar kardeşim hey.
Abi ne açık ellenmesi.
Ben de öyle.
Şu an gitti.
Anne. Anne.
Şu an ben abimin bilgisayarına geçeceğim. Hemencik geçiyorum. Hoppa. Oturdum. Şimdi oyun kasmıyor. Şöyle koydum. Aa, düştü telefon. Neyse. Şimdi arkadaşlar iyi izleyin. Araba tarafa geldi. Bir ön tarafa. Yani bunu süren benim yani. <laughs> Şu an böyle. Böyle. Bu da arkadaşlar abimde her şey tam var. Benim bak ben de gereken abim geldi.
Seni var ya.
<laughs> Ne oldu abi ya? Hiçbir şey yapmıyordu.
Ben yokken.
Hayal mi görüyorsun?
Aynen.
Neyse hadi bir kere turlayalım sonra videoyu bayağı yapalım.
Evet hadi gel, neredesin? Tamam. Evet arkadaşlar bir size Brookhaven'i bir gezdirelim derken ama çok iyi driftler atabiliyorum arkadaşlar.
Arabadayım. Arkadaşlar eğer 100 like ya da 5000 like gelirse
<laughs> Uy.
<laughs> ne yapacağım biliyor musunuz? Sen duyma abi. Duyma, ben şu tarafa gidiyorum.
Tamam. Ama onu zaten biliyorlardır herhalde. Ne diyorsun?
Başka bir şey bu.
Ha, hesaba girme 5000 like gelmedi.
<laughs> Dur bak. Sus. Kapat şu kulağını.
Tamam.
Kapat kulaklarını. Bak ne olur.
Ya tamam hadi gel bekle. Bir dakika şuradan bir atlayayım. Uy.
Hadi.
Tamam.
Lan. <laughs>
Tamam tamam bir dakika ben gideyim.
Ben.
Ben hatta gideyim.
Git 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 git.
Bay bay.
Bak kapıda bana durma. Tamam. Evet arkadaşlar. Eğer 100 like ya da 5000 like ya da 50 like falan gelirse gizlice abimin hesabına gireceğim.
Evet, ben girdim.
Abimin hesabına gireceğim. Ve <laughs> sevgililerini trolleyeceğim.
Nasıl giriyorsun ya?
Diyeceğim ki abim seni aldatıyor diyeceğim yani. Oyunda.
Eslem.
He.
Ne sevgilisi kıza?
Anne abimin sevgilisi var.
Gel arabaya. Hadi gel. Abinin arabasını çaldım.
Anne abimin sevgilisi var, haberin yok mu?
Geliyorum.
Git git. <laughs>
Ama söyledin ya.
Ha?
Söylemedin.
Tamam söyledim.
Ben zaten onu izleyeceğim ki ne yaptığını.
Niye? Bak sakın. Aa, Halil katıldı. Halil geldi.
Yemin et.
Halil geldi. Halil geldi.
Ama biz çıkıyoruz maalesef.
Anne Ali gelmiş. Aa.
Hadi bakalım. Şimdi şu köşede inin arabadan.
Evet.
Halil geldi, bay bay desin.
İn bakayım.
Kuzenler dedi. <laughs>
Eslem abinin yanına geç kızım.
Dedim.
Videomuzu kapatıyoruz.
Sağ bak şimdi hadi bak şimdi. <laughs> Sağ selamun aleyküm selam demenin vakti değil.
Hadi Eslem. Neyse hadi.
Geçiyorum.
Bu
Hadi daha.
Ben
ne tip? O da ne?
Ali köpek balığı oldu maalesef. Bende şey yok.
Halil abim geliyor abim.
Kapat. Tamam hadi. Hadi şey yapıyorum.
Birazdan çıkacak şu an.
Hadi.
Şey yapıyorum. Evet arkadaşlar. Tamam, geldiğim zaman kapatıyordum be.
Videoyu bitiriyoruz de.
Evet arkadaşlar. Bu videomuzun da sonuna geldik. Abone olup like atmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar. Evet.
Sonraki
Abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın.
size söylediğim şeyi unutmayın. Anne sen söyle şimdi.
Hepinizi çok seviyoruz ve bay bay.
Öyle bir şey yok. Ben kızarım ama öyle sevgili falan. Hadi bay bay.
Anne var. Var ama haberin yok. Bay bay.
Bay bay.